Önce soğuması gerekir. bin sekiz yüz dokuz yılında bir İngiliz kimyacı elektrikli ışık üretti. Daha sonraki yıllarda diğer mucitler başarıyla elektrikli lambalar ve ampuller ürettiler. Asıl dönüm noktası bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında geldi. Thomas Edison kırk saat boyunca yanabilen karbon teli keşfetti. Yalnızca bir yıl sonra bin iki yüz saatten daha fazla yanabilen bir ampul üretti. Böylece elektrikle aydınlanma imkanlı hale geldi. İşleme daha sonra tele eklenecek olan bobinlerin yapılmasıyla başlanır. on bir milimetre uzunluğundaki cam çubuk ısıtılır ve içine ince küçük bir tel yerleştirilir. Bu tel tungsten denen ve yüksek ısılarda erimeyen bir metalden yapılır. Çubuk ve tel camın ısınarak mantar şekline sokulduğu bir makineye girerler. Daha sonra tungsten teller yerleştirilir. Teller gerekli uzunluklarda kesilir. Bobin destekler artık hazır. Sırada diğer parçaların birleştirilmesi var. İçinde bobin, elektrot ve cıva gazı bulunan kuvars bir tüp hazırlanır. Daha sonra üzerine kavisli tüpün içindeki bobine giden akımı kesen bir metal anahtar kaynaklanır. Ardından önceden hazırlanmış olan bobinler yerleştirilir. Tungstenden yapılmış olan ayaklar aşağıdaki tele doğru kıvrılır. Daha sonra telin bir ucu tepeye kaynaklanır, diğer ucu da desteğin üzerindeki küçük deliklerden geçirilir ve diğer tarafa kaynaklanır. Üst kısım artık tamamıyla hazır.
Diğer adımda metal anahtarı ayarlamak için üzerine belirli miktarda basınç uygulanır. Daha sonra tamamlanan kısımlar üzerinde toz ya da başka bir madde kalmaması için alkole batırılır. on dakika boyunca kuruduktan sonra üzerlerine zirkonyum sıvısı denen bir madde sürülür. Bu nemi telden uzak tutar. Artık parçaları lambanın içine yerleştirme vakti geldi. Bir makine alt kısımdaki fazladan camı keser ve kalan kısmı eriterek kapatır. Peki bu lambalar nasıl çalışıyorlar? Elektrik akımı telden geçerek tüpün içindeki bobine ilerler. Bobin gazı ısıtır ve cıvayı buharlaştırır. Cıva gazı akımı bir elektrottan diğerine geçirir ve ışık oluşturur. Sıcak cama hava üfleyen bir makine lambaya şekil verir. Özel bir alev camı yavaşça soğutur ve böylece çatlamasını önler. Voltaj ve watt lambanın üzerine yazılır. Daha sonra içeride kalmış olabilecek nemi ve diğer maddeleri temizlemek için lambalar beş yüz santigrat derecedeki fırına sokulurlar. Lambalar buradan eğik meşale denen bir makineye giderler. Burada telin aşırı ısınmasını önlemek için lambalara nitrojen gazı verilir. Artık lambalar ilk testleri için hazırdırlar. İçlerinde hava kalmadığını ve düzgün şekilde çalıştıklarını görmek için on dakika boyunca yanık bırakılırlar. En son olarak soketler yerleştirilir. Soketin alt kısmına yapıştırıcı sürülür ve ampulle birleştirilir. Yapıştırıcının kuruması için ampul alevden geçirilir. Son makina soketi asitle temizler ve iki taraftan lehimler. Tamamlanan ampuller kırk sekiz saat boyunca bekletilir ve satışa ve kullanıma sunulmadan önce tekrar test edilir.